EYT'de Profesör Şeref Oğuz'dan önemli iki soru iki cevap. Dünya Gazetesi yazarı Profesör Doktor Şeref Oğuz, kamuoyunun gündemini meşgul eden EYT konusunun çözümüne ilişkin bir yazı kaleme aldı. Oğuz, EYT'nin seçim malzemesi yapıldığına dikkat çekerek 30 yıl önce kuyuya atılan taşı çıkaramadığımız gibi bugün EYT tartışmaları üzerinden yenisini aynı kuyuya atıyoruz ve bunu yine seçim kazanma uğruna yapıyoruz ifadelerini kullandı. Oğuz, yazısının iki soru kısmında şu ifadeleri söyledi. EYT için tünelin ucunda ışık görünmesi ne anlama geliyor? Şimdi yeni bir seçim var ve EYT'lilerin durumu bu defa çözüm üzerinden gündeme taşındı. Dün olmaz, EYT olmayacak söylemi bugün olur, EYT çıkacak seçim vaadine dönüşüverdi. Görünen o ki seçimden önce tünelin ucunda görünen ışığa kavuşulacak. EYT'nin topluma getirdiği yük nedir? Bütçeye getireceği yük 800 milyar lira civarı hesaplanıyor. Kamu ve özel sektör olarak EYT'nin finansmanı fiilen kaça çıkacağını şimdiden söylemek zor. Zira seçilecek yöntem bunu belirleyecek. Topluma getireceği yüke gelince yine seçim kazanma uğruna sosyal güvenlik sistemi alt üst edilecek açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.